kanınız donuyordur. Bakın 24 yaşındaki Tülay Güçevin cansız bedeni yol kenarında bulundu. Nasıl diyeceksiniz? Önce dövülmüş, daha sonra da öldürüldükten sonra otomobille ezilmiş ve daha sonra da yol kenarına atılmış. Polis tabii soruşturuyor acaba neden oldu diye ve iki kişi olayla ilgili gözaltına alınıyor.
Aracına bindi ancak o çok güvendiği arkadaşı iki çocuk annesi Tülay Güçevin'i otomobille acımasızca ezerek hayattan kopardı.
Sabah birkaç kişi aradı, ceset bulunmuş, nedir necidir diye.
Polatlı'daki Şeyhali Köyü sakinleri yol kenarında bir kadın cesedi görünce hemen jandarmayı aradı.
20-25 yaşlarında bir kadın cesediymiş. Yolda geçen 3 kişi Haymana'ya giderken cesedi görüyor.
Feci şekilde öldürülen genç kadının bir eğlence merkezinde çalışan iki çocuk annesi Tülay Güçevin olduğu belirlendi. Vücudunda darp izlerinin yanında giysilerindeki lastik izleri üzerinden bir aracın geçtiğini gösteriyordu. Yani önce dövülmüş sonra arabayla ezilmişti.
Yol üzerinde sadece ayakları görüküyormuştu. Kanları falan görüyorlar. Korkup yanına da yaklaşmamışlar. Jandarma intikal etmiş. Baktılar, şüpheli bir araç varmıştı. Kamera kayıtlarına bakmışlar. Aracı tespit etmişler.
Jandarmalar kısa sürede genç kadını oraya getiren aracın görüntülerini tespit etmeyi başardı.
Tam olarak şu durağın önünde falan görüküyor araç. Orada duruyor, bir 10-15 dakika duruyor. Tekrar yukarıya çıkıyor. Ondan sonra bir daha da görükmüyor. Bir sefer geliyor durmuyor. İkinci sefer geldiğinde birazcık duruyor. Bekleme yapıyor. Ondan sonra bir daha görükmüyor.
Aracın sahibi Celalettin Safa Durukan Haymana'da gözaltına alındı. Otel işlettiği belirlenen Durukan ifadesinde alkollü olduğunu, bir şey hatırlamadığını söylese de arabasının sağ ön tarafındaki hasar ve kan izleri onu ele verdi. O kan izlerinin genç kadına ait olduğu belirlendi. Toplanan diğer deliller de olayın bir kaza değil cinayet olduğunu işaret ediyordu.
Tülay Güçevin işte bu mekanda çalışıyordu. Ancak çalıştığı yer belediye ekipleri tarafından 4 günlük mühürlendi.
Genç kadın bu sürede para kazanmak istiyordu. Bu yüzden Celalettin Safa Durukan ve bir arkadaşıyla buluştu.
Tülay Güçevin ve iki arkadaşı iş görüşmesi için işte bu mekana geldiler ve yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından hep beraber buradan ayrıldılar.
Arkadaşını eve bırakan Celalettin Safa Durukan, Tülay Güçevin'le beraber Haymana'daki oteline doğru yola çıktı.
Gece geç saatlere kadar eğlenen o ikili Şeyhali Mahallesi'ndeki işte tam bu noktada tartışmaya başladı. Araçtan indiler. O saldırgan genç kadını önce darp ederek yere düşürdü. Ardından otomobiliyle acımasızca üstünden geçti.
Celalettin Safa Durukan suçlamaları reddetse de tutuklanmaktan kurtulamadı. Acımasızca öldürülen genç kadının cenazesi ise memleketi Sivas'a götürüldü. 5 ay önce ayrıldığı eşi de iki çocuklarıyla birlikte cenazeye katıldı. Genç kadın gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.